Türkiye'ye baktığım zaman arkadaşlar benim aklıma Turan Dursun geliyor. Hani bu kadar değerli, araştırmayı seven, sorgulamayı seven ve hatta benim bildiğim kadarıyla o dönem herkese meydan okuyordu. Gelin dini karşı karşıya tartışalım. Hiç kimse karşısına çıkamıyordu. Neden? Çünkü anlattıkları doğruydu adamın. Din bu serisini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten ben kitap öneri videosunda da paylaşmıştım. Adamın o kitapla anlattıkları yüzünden, yani dini eleştiriyor ve peygamberi eleştiriyor. Sırf onları eleştirdiği için ve doğruları yazdığı için bu adamı evin önünde katlettiler. bin dokuz yüz doksan yılı Eylül ayıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu adamı gerçekten evinin önünde bildiğin yani nasıl öldürdüler? Hatta fotoğrafı bile var. Ulan Google'a yazıyorsun, üzerinde gazete parçaları var arkadaşlar. Alın size dini eleştiren insanların sonu. Belki bu adamı öldürüyorlar ki ha, diğerleri bunu yapmayacak. Bakın bir kere biri öldü. Eğer dini eleştirirseniz sizin de başınıza bunlar gelir. Bunu ciddi ciddi bizim gibi insanların zaten gözüne sokmuşlardır. Biz derken bizden önceki dinsiz jenerasyonlardan bahsediyorum. O dönem bu olayı okuyup da ulan acaba benim de böyle bir şey başıma gelir mi diyen insanlar da oldu arkadaşlar. Onu da biliyoruz.